Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın, nasılsınız?
Bugün ne pişiriyorsunuz bize hanımefendiler?
Vallahi maşallah dün kaç tane ekmek aldıydın? Yedik.
5 tane.
Yedik ekmek neye kalmadı. Ben daha çok hamur mayaladım. He şurayı.
Akşam yemiştir kesin ekmekleri anne.
Vallahi ekmek yemedim de yemek yedim de yattım.
<laughs> Yesin kızım.
Ekmek vardı çünkü.
Yedim de yattım. Yalan söylemeyin. Saat 11'de karnımı doyurdum. Açlıktan saat 4'te yediydim ya dün Elif.
Evet.
Açlıktan bayıldım ben de. Yedim yattım ne öreyim. Yedim yemedim diye yalan konuşamam.
Yiyeceksin, acıktın mı yiyeceksin.
Ben acıkıyorum kızım.
Valla ben yemeden yaptım.
Benim işim var mı burada? Ben kaçayım mı?
Sen kaç. Allah'ın emriyle göndereyim. Niye kaçıyorsun yine?
Ben de kahvaltıları hazırlayayım anne.
He.
Hadi kolay gelsin.
Bana büyük bir çatal getireyim.
Sağ ol. Çatalları, bardakları akşama çıkarttım. Bir aldı geldi sana zahmet.
Akşama çıkarttım.
Akşam.
Sabaha çıkarttım.
Yok akşam aldım daha dedim kızım.
Tamam. Ben gidiyorum o zaman.
Hadi. Dün hamur çok yoğurmuşum ha. Bak. He? Niye güldün ki ne? Ben aslında bunu pıt pıt yapacaktım saçta da. Arkadaşlar şöyle. Şuraya da şöyle bir. Yine başlayayım ya Bismillah diyek. Arkadaşlar bazen insan ne yapacağını, ne diyeceğini, ne pişireceğini şaşırıyor gerçekten. Bugün hamuru cıvık etmişim herhalde ya. Şöyle bir hamur. Bu tam pıt pıt çöreği arkadaşlar. Sacın üstüne pıt pıt var ya. Pıt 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 diye yoğurduydum. Onda yağda istediler, ne yapayım. Çocuklara kıyamadım. Şöyle pezlerimi güzelce alayım. Azıcık şeyli gelmiş bana.
Tamam. Ben ne istedim hepsi.
Poşet geldi ya.
Başka bir şey istiyor musun?
Gözü de iyi kız. Bardakları getirdim, daha başka bir şey yok. Tam şeyliymiş Elif bu. Ne diyeceğim size arkadaşlar? Tam böyle pıt pıt var ya, tam onlu olmuş. Allah'a tam pıt pıtlamış böyle pek güzel hamur. Tam cıvık kıvamında arkadaşlar. Böyle. Cıvık gibi korkuyor da elimine de açamadım böyle. Benim pıt pıtım vardı ama nerede gelecek bu? Şöyle arkadaşlar iyi pıt pıt da yapmayı öğrenemedim ya. Şöyle pıt pıt yapıp da eski karlar gibi demeyeyim yani. Onun olduğu zaman yanar. Heh. Şöyle şu şekil.
Şeyim vardı da depoda mı?
İyi anne. Ne?
Şurada mıydı? Pıt pıt tahtanın üstünde de açabilirim aslında.
Var mı?
Var şeyde. Yumurta koyduğum yerde.
Ben bakayım o zaman. Anne şu un, un diyorum. Altını kapatayım mı?
Ağzını bir ört.
Tamam.
Çeksin kızım, örtme örtme, alırım oradan da hayır.
Alır mısın o zaman?
Ha, esas kabarsın dur.
Pıt pıt tahtasını mı istiyorsun?
Pıt pıt tahtası şeyde.
Tamam. Nerede?
Dolapta, içerideki şu.
Tamam.
Dolabın içinde. Orada bakarsan görürsün. Tamam mı kızım?
Bakınca zaten görüyorum anne.
Yumurta koyduğum yer var ya. O da bir yerdeydi kızım. Heh. Arkadaşlar şöyle dediğimde bakın sakız gibi sanki. Ama lakin şu şekil bir şöyle. Aa, benim istediğim şöyle yapacağım ama beceremeyeyim şu şekil şöyle.
Anne bu mu?
He he he. Buldum bakın.
Direkt açıktaymış zaten bu.
He he. Dolabın içine koyduydum yavrum.
Yo, dolabın içinde değildi.
Dolabın içindeydi Elif, iddia etme işte.
Tamam.
Ben yansın bari.
Anne.
Ne?
2 dakika.
Çayını çekeceğim. Çay çekeyim. İyi olmuş. Niye kayıyor ki?
Tahtan mı? Sabitle şöyle.
Sabitlesen de kayıyor. Şimdi aslında bu pıt pıt şöyle olacak bak. Ama bir türlü beceremiyorum bak. Şöyle. Şöyle.
Beceremiyor. Yok. O senin sana göre değil anne. Öğrenirsin ama.
Abisi şeyde pıt pıt da böyle olacak.
Elin aslında
Pıt pıt olacak. Değil ki kabarmadı. Şeyin altına sepa koyacağım yavrum.
kabarır kabarır. Ha evet.
Şöyle altına.
Hemen koyuyorum.
Vallahi bir on kabarmadı. Neden ben anlamadım.
Kabarır kabarır dur.
İnce mi oldu bilmiyorum ki. Eğer ki başta böyle oluyor herhalde ha. Değil mi? En diyorum başta böyle oluyor kızım.
Şöyle koyuyorum. Alayım onu.
Tamam. Neyi alacağım?
Tamam.
Kaydı gitti. He.
Öbür küçük şeyi bulamadım aslında. Onunla daha iyi kızartılırdı da.
Yaklaştırsana yavrum, damlatma.
Bir dakika anne.
Tamam. Bir sefer kaba koydum. Kaba koymayınca da kabarmıyor herhalde. Değil mi?
Şunu şöyle şuraya koyayım da ben alırım.
Şu unu şurada koca yere sığmıyor.
Alalım. Tamam.
Buraya yere sığmıyor koca yere.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hamurum hadi. Oğlum balon gibi kabardıydım. Durun.
Niye kapanmadın mı?
Kabaracak, kabaracak da. Un yetmiyor.
Boyunu kurtarmaz ki. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Gülcan.
Otur hadi otur.
Üfük mü alamadın sen?
Hı.
Oturup baksana.
Üfük.
Gezdin diye nereye gittiyse sanki
Ben size
Geleydi.
gelmeydi.
dedim ta akşamdan tribini atacak diye.
Onun için böyle
Geleydi.
Baba hazırlıklı ol dedim.
nazlanıp çıkıyor zaten. Aha, zaten ona nazlanıp çıkıyor böyle.
Yarın ben de gezmeye gideceğim.
Dumişim oğlum peynirin nerede sen?
Kendi başıma keyif yapacağım.
Dumanın peyniri nerede?
Peyniri kalmamış.
Dumanın peyniri.
O yok herhalde, var mı bilmiyorum. Kutuda. Aha.
Burada peynir yok ki, bizim de yok.
Gel Duman oğlum gel.
Sadece duman özel bir şey değil yani.
Al oğlum.
Duyurulur.
Bu sıra yine al.
Ama beni duyuyor mu?
Yok, duymuyor.
Bu sıra yine zehirdeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahim.
Ne oldu Duman mı?
Aha. Aman oğlum.
Duman dün neredeydi? <laughs> Dün nereye girdi götürdü?
Oğlum. Ne istiyorsun? Çörek vereyim mi? Yer misin çörek?
Nereye giriyor biliyor musun?
He?
Bahçeden iniyor.
Ah çörek yersek vereyim al.
Bacadan tandıra iniyor.
Gel. Gel Duman neredesin? Duman!
Yemiyor yemiyor. Boşuna onu.
Daha onundaymış neyse. Yemek.
Yemiyor.
Bismillah.
De.
Anne, Duman bacadan tandıra iniyormuş.
Hı. He.
Aynen.
Anneye cücelere göz kestirmiş de.
Yok o. Ha.
Ya Duman yemez yani, yiyebilir de ama yemeyebilir de.
Elif tuzu da düştü ya da. Gelme.
Ondan dolayı sabahın çıkmıyor.
Harbiden bize evde hiç mi peynir yok ya?
Yok canım.
Ha.
Var mı yok mu karar verin.
Ya seninkini bitti mi? Bilmiyorum herhalde bitti. Kızım Allah ne verdiyse onu yiyeceğim. Hep öyle yok işte peynir.
Hayır, sofrada bazen 3-5 tane peynir oluyor. Ama bu peynirlerin hepsi de bir anda yok oluyor.
İşte.
Olmaz olmuyor kızım. Bazen Allah ne verdiyse yeter işte daha çörek ettik.
Ablacığım.
Hı.
Nasılsın?
İyiyim de bugün biraz dişim ağrıyor. Dün herhalde akşam pastayı çok yedim.
O korona muhabbetine bir pasta mı dağıtıyorlar?
Hayır onda değil canım. Murat eniştemin dün doğum günüymüş.
Ha.
Akşam oraya uğradık ya.
İlanem mela selam var sana.
Evet.
O kim, ben nereden bileyim ya?
Aha.
Biliyorsun ya.
<laughs> Ne kadar ayıp.
Hüseyin'ik, Ahmet'in bacıları.
Çocukluk arkadaşlarımın ablaları dersin bilirim ama ben onları tanımıyorum normalde.
Bu tanımaz fazla.
Çocukların diye bu.
Ben zaten şeyde tanımıyorum. Sadece biz Recep'i biliyoruz.
Hüseyin, ben diyorum Hüseyin, bu diyor Recep.
Onlarla küçüklüğümüz geçti.
Yok Ahmet dedim ben. Ben bilmiyorum çünkü.
Ahmet.
Recep'in ben küçüklüğünü biliyorum.
Bunlar kimden bahsediyor? Ben onu da bilmiyorum.
Küçücük bir şeydi. Sen bilmezsin zaten.
Arkadaşlar dün komşumuzun, eski komşumuzun düğünü vardı. Annem de gidince onlardan bahsediyorlar. O zaman ben çok küçüktüm ki 5-6 yaşındaydım. Nasıl hatırlayabilirim ki değil mi baba?
Tabii ki. Ben bile hatırlamıyorum. Bunlar konuşuyor ya vallahi bak.
Ama kadınlarda öyle bir akıllı zihni, akıl var ki
5-6 yaşında yoktu bile ya.
5-6 yaşında bile yoktum işte, ben diyorum ki sadece diyorum küçüktüm diyorum, şeylerle geçti diyorum.
Bu bir tek Rabia'yı hatırlar.
Rabia, Recep, ondan sonra kim vardı?
Makbule abla.
Hüseyin diyorum.
Gel kahvaltı yapalım
E Recep'i
Ya ben
gel.
hatırlıyorsun.
Hüseyin'le mi oyun oynadım? Recep'i sadece biliyorum ya.
Ha.
<laughs>
Ya tamam hadi.
Elime niye sürüyorsun?
<laughs>
Bu yani arada sıra elime şey sürüyor.
Arapça süreceğini akıl etmiyor ya.
Hmm.
Hep böyle bir şey atıyor.
Neyse.
Serin mi? Bence sıcak yerler sıcak oluyor. Güneşli yerler pardon.
Değil mi?
Ama siz ne var?
Annem niye öyle bakıyor?
Bilmem göz alıyor.
Güzel.
Bugün ayaklarımın altı ağrıyor.
Akşam çok oynadın herhalde önde.
Biraz.
Haydi şöyle.
Oynadın mı?
Bir de şöyle bak.
Evet. Baba çay vereyim. Bardağımızı at. Teyzem şimdi teyzem şöyle diyor. Tamam oturuyor ya. Şöyle şöyle etmeye başladı. Sonra ayaklar oynamaya başladı. Çiğdem de bana diyor ki hadi hadi kalkın kalkın diyor. <laughs> Sen şekersiz mi içiyorsun baba çayını?
He.
Anne o önündekine gözüm kaldı.
Tamam mı? O ne demek, ben hangisini yiyeyim, yetersini de yiyeyim.
Tamam, birini babama verin, babam yer.
Niye biliyor musun? İnce ve çıtır çıtır.
Bu annen var ya, artık ben şuna şahit oluyorum.
Evet.
Sana nerede yanıkları, nerede şeyler varsa onu veriyor.
Öyle mi?
Evet.
Sen mi öyle düşünüyorsun acaba?
Öyle olsa.
Takip etmeye başladım, ciddi söylüyorum bak.
Takip etmeye başladım diyor. <laughs>
Olabilir. Al.
Bak.
İstemiyorum.
Yanık olan yerleri yemeyin lütfen çünkü bak şuraları böyle baba.
Onu da kediye verdik. Siyasını.
Dün siz yokken ben bir kızartma yaptım. Üzerine yoğurt döktüm.
Evin içine koku almış zaten.
Ne yaptım? Karnım acıktı. Sizi bekleyecektim.
Sarımsaklı yara yara bir hal oldum zaten.
Babam bayramda nereye gidiyor sen biliyor musun Gülcan?
İçerideydi. Hı.
Söyleyeyim baba.
Tatile gidiyorum.
Aslında güzel mantık.
Ama kendi gidiyor canım tek başına.
Güzel mantık.
Annen tek başıma gönderiyor. Tamam.
Annem çünkü gitmiyormuş.
Ben tek yaşayacağım.
Vallahi dün öyle bir şeydi ki yukarıdaki kapılar pat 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 birbirine çarptıkça evin içinde sanki biri yürüyormuş gibiydi.
Korktun yani.
Yok, korkmadım. Korkmak değil baba.
Hı.
Hani kapılar çatıyor ya, oradan ses geliyor. Korkmadım da kalkmadım zaten.
Bu anneme gönderme yapıyor. Evde tek başına kalacak dedin ya baba.
Resmiydi. E baba şimdi tavuk var, o var yani.
Ama nereye gidiyorsanız gidin, ben durdum evimde.
O beyaz tavuk dün 4 defa dışarıya çıktı, 4 defa içeriye soktum onu.
Atlıyor.
Bak yine
O alışmış artık. Orada durmaz anne.
Onun kanadını keseceğim. Biz gittik, biz gittik, geri çıkmış.
Beni dün sinir ediyor. Dün 4 defa atladı ya. 4 defa içeriye soktum o tavuğu.
o yeseydi bıraksaydım bir şeyler abi.
Ne? Maydanozların içine gidiyor da eşiniyor. Böyle.
Yemiyor.
Ya.
Valla
Dün civcivleri koymuşsun oraya. Sularını verdim. Nasıl susamışlar, bir su içiyorlar ki.
Veda edelim mi?
Et sen baba.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bugünkü videomuz da bu kadardı.
elimizde ekmek var da.
Canım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Benim elimde ekmek var da.
Konuş.
Ekmek var ağzında yani, öyle kötü yerden yakalıyorsun ki annemi her seferinde.
Anne ekmeğinden normalde konuşuyor ağzında. Annem de o şey var.
Potansiyel.
Aa gitti.
Aha yaktı.
Ha gitti, boğazında kaldı.
Tüh boğazıma hızlı hızlı.
Şimdi susturamazsın annemi.
Hoşça kalın canlarım. Gelin beraber yiyek diyeyim. Daha ne diyeyim? Kurban olduğum. Ali.
Ay.
Oy.
Al.